Bu bardak resmen cebinizdeki parayı bir anda harcatıyor. Aslında sistem basit. Baskı makinesine sokuyorsunuz ve istediğiniz baskıyı yapıyor. Ama bu baskı sıcaklıkla birlikte bardakta beliren özel görüntüler yaratıyor. Siz de almak istediniz, değil mi? Kim bu sincapın yerinde olmak istemez ki? Sahibi bir güzel bahçeye çıkarmış, yanında da sincabına özel tarak olarak diş fırçasını getirmiş ve yavaş yavaş tarıyor. Sincapı izlerken benim bile uykum geldi, mayıştım. Bu adam bu kalıbın içinden ne çıkarıyor? Başta anlaması acayip zor, üstelik iki yüzü var. Bu kalıba bakınca içindekinin ne olduğu biraz daha anlaşılıyor. Evet, bu bir bitki kalıbı ve bitkiler büyüdükçe kalıbın şeklini alıyorlar. Aslında üzüm yetiştirmek çok kolay. Önce üzümleri aloe vera'ya sürüyoruz, ardından suyun içine diş macunu döküp üzümlerin içinden kürdan geçirdikten sonra yerine yerleştiriyoruz. Birkaç gün içinde kök veriyor. Dilediğiniz gibi artık toprağa ekebilirsiniz. Dünyanın en tehlikeli işi nedir diye sorsam kimsenin aklına bu iş gelmez. Trenleri birbirine bağlamakla görevli bu adamlar basit bir iş yapıyormuş gibi görünse de bu işte o kadar fazla kaza oluyor ki en tehlikeli işler listesine adını çoktan yazdırmış durumda. Tarımda artık toprağa bile gerek yok. Asya'da sulak arazi sahipleri bitkilerini artık yüzen aparatların üzerine yerleştiriyorlar. Bitkiler hasat edildikten sonra hemen aparat tekrar dolduruluyor ve suya salınıyor. Gezen tavuk yerine gezen bitki almak isterseniz buraya uğrayabilirsiniz. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Birkaç işlemden geçtikten sonra özellikle Asya mutfağında çok kullanılan bu bakliyat aslında dikenli nilüfer denen bitkiden elde ediliyor. Toplanması ve işlenmesi biraz meşakkatli olsa da tadına değer olduğunu söylemek gerekir. Burası bir çöl. Evet, yanlış duymadınız, bir çöl ama bin tane de gölü var. Brezilya'da bulunan bu doğa harikası her sene binlerce turisti ağırlıyor. Ortam biraz sıcak olsa da mükemmel görüntüsü için bile gidip bu göllerden birine girilebilir. Bu taşlarla şeytan taşlamıyorlar. Burası Asya'nın meşhur taş pazarı. Bu taşları alan müşteriler taşları önce istedikleri şekillerde kestiriyorlar ve kafalarında nasıl bir plan varsa ona göre kullanıyorlar. Herkesin kafası farklı çalışıyor tabi. Bu yüzden taşlar onlarca ürüne dönüşebiliyor. Daha önce badminton oynadın mı? Peki toplarının kusursuz bir aerodinamiğe sahip olduğunu biliyor muydun? Bunun için kuş tüyleri özel olarak kesiliyor ve her topun dengesine özel olarak bakılıyor. Top sağa sola sapmasın diye bu işlem dikkatlice yapılıyor. Suyun üstünde giden bu garip sörf tahtalarını görmüşsünüzdür. Çalışma mekaniğini anlamak çok güç. Peki bu sistemi daha büyük bir şeyde kullansaydık ne olurdu? Yani bir gemi bu şekilde gidebilir miydi? Bunu tabii ki gene bizden önce düşünmüşler ve uygulamışlar. Görüntü gerçekmiş gibi durmuyor. Resmen gemi uçarak gidiyor.
Japonya'da şu sıralar ilginç bir yemek modası var. Deniz ürünlerinin içini filan hiç temizlemeden bu tost makinesine koyuyorlar ve sıkıştırıyorlar. Ortaya incecik kıtır kıtır bu yemek çıkıyor. Tadı nasıldır bilmem ama yapılışını gördükten sonra insanın midesi kalkıyor. Aynı yerde oturmaktan sıkılanlar için tasarlanmış bu prefabrik evler suyun üzerinde rahatça yüzebiliyorlar ve istenilen yere de kolaylıkla götürülebiliyorlar. Sahiden canın mı sıkıldı? Bağla evini bir tekneye, çek istediğin yere. Tabii dalgalı bir yere çekmek sıkıntı yaratabilir. O kadarını ayarlamak da size kalıyor. Dünyanın en steril ortamında çalışan bu Hintli abimiz buzu artık niçin hazırlıyor orasını Allah bilir. Temizliğe odaklanırken bir şeyi de gözden kaçırmamak gerekiyor. Abimizin eskaza ayağa kaysa ve makineye düşse diye düşünmeye başladığınızda ortamın hijyeni ikinci plana atılıyor. Çocukken herkes plastik toplarla oynamıştır. İşte bu da yapılışı. Bu kürenin içine kırmızı boyaya benzeyen malzeme koyuluyor ve küre iyice sıkıştırılarak ısıyla birlikte çevriliyor. Küreden çıkan plastiğin içine bir güzel hava basılıyor ve plastik toplar baskı ve paketleme işlemine geçiyor. Aslında hızlı ve basit bir süreçmiş, değil mi? Daha önce devenin böyle bir şey yaptığını gördünüz mü? Bu şişen şey aslında onun dili değil. Dulla denilen özel bir bölgesi. Bu bölgeyi erkek develer çiftleşme dönemlerinde dişileri etkilemek için kullanıyorlar. Dulla ne kadar büyükse dişi devenin etkilenme olasılığı artıyor. Dullası büyük olan çiftleşme hakkı kazanıyor ve genlerini bir sonraki nesle aktarıyor. Bu iş yeri güvenlikte resmen çağ atlamış. Hırsızlar girip mekanı soymaya çalıştıkları anda sis makineleri devreye giriyor ve ortalığı bir anda sis kaplıyor. Hırsızlar hem nefes alamıyorlar hem de önlerini göremiyorlar. Böylelikle mükemmel güvenlik sağlanmış oluyor. Hasar en aza indiriliyor. Son zamanlarda moda olan dikey tarımı duymuşsunuzdur. Bunun bir benzeri artık evlerin çatılarında kendine yer buluyor. Şehirde bitkisini ekecek yer bulamayan insanlar artık evlerin çatılarına büyük bahçeler kuruyorlar. Bu bahçelerde neredeyse her şeyi yetiştirmek mümkün. Tek ihtiyacınız olan biraz hayal gücü. Dünyanın en şanssız insanı kim diye soran olursa bu kadını gösterebilirsiniz. Selfie çekmeye hazırlanıyorken kadının telefonuna göz dikmiş bir kartal aniden ortaya çıkıyor ve telefonu alıp kaçıyor. Kısa süre sonra telefonu bırakıp gitse de kadına büyük bir şok yarattığı kesin. Burası bir çekirge çiftliği. Her gün bu çekirgeleri özel olarak besliyorlar ve bakımını da yapmayı ihmal etmiyorlar. Çekirgeler iyi beslendiklerinde hızlıca olgunluğa erişiyorlar ve artık kullanılabilir oluyorlar. Peki niçin kullanılıyor dersiniz? Evet, gündelik hayatta bu çekirgeler birer yiyecek olarak tüketilecekler. Bu bitki sadece geceleri hasat ediliyor. Peki neden? Çin'de yetiştirilen su ıspanakları su oranı çok yüksek bitkilerden biri ve güneş çıktığında su kaybediyor, yaprakları soluyor. Gece serinliğinde hasat edildiklerinde ise yapraklar daha diri ve taze kalıyor. Bu da pazara ulaştırıldıklarında hala diri bir görünümde olmalarını sağlıyor. Yani bir çeşit pazarlama stratejisi denebilir.
Su o kadar önemli ki Asya'nın bazı bölgelerinde dağın yamaçlarını kesip özellikle su yolu yapıyorlar. Bu yolun nasıl yapıldığını düşünürken bile insan dağın yamacından düşüyor. Sonuç olarak buraya su gelmeseydi buradaki yerleşim yeri hiçbir zaman var olamayacaktı. Bu devasa kalın bacaklara sahip tavukları daha önce görmüş müydünüz? Vietnam'ın belli bölgelerinde yetişen bu nadir tür bacaklarının kalın olmasıyla aslında büyük bir üne sahip. Eski çağlardan beri soyluluk ve güç sembolü olarak görülen Dong Tao tavuğu krallara hediye olarak bile sunuluyormuş. Kraliyet tavuğu desek abartmış olmayacağımız bu türden bir çift tavuğa sahip olmak içinse binlerce doları gözden çıkarmak gerekiyor. Burası bir kertenkele çiftliği. Çiftlikte on binlerce kertenkele var ve bunların çoğu üreme çağını geçmiş kertenkelelerden oluşuyor. Yani bu çiftliği bir kez kurduktan sonra yeni bir kertenkele almaya asla ihtiyaç kalmıyor. Bakımları da çok zor olmayan bu kertenkeleler peki niçin kullanılıyor? Tabii ki sofraları şenlendirmek için. Olsa da yesek diyenler yorumlarda buluşabilir. Gezen tavuk yetiştirmek öyle kolay değil. Hele hele böyle büyük bir çiftliğiniz varsa tam ortasından geçen bir tren dahi inşa etmeniz gerekebilir. Tavuklar mutluysa çiftçi de mutludur. Bu tavuklar birçoğumuzdan daha iyi bir hayat yaşıyor. İdeal muz boyu ne diye soran olurlarsa onlara bu videoyu gösterebilirsiniz. Evet, dünyada böyle muzlar da var ve bu muzları yiyenler mutlu mesut hayatlarına devam ediyor. Olsa da yesek diyenler yorumlarda buluşabilir. Koyunların neden boyandığını hiç merak ettiniz mi? Birden fazla nedeni var fakat bu nedenlerin hepsi ortak bir noktada birleşiyor. Boyanan koyunları diğer koyunlardan ayırt etmek. Çiftçiler çok fazla koyunu varsa genelde çiftleşmiş olanları, kesime ya da kırkıma hazırlananları ve tedavi gören koyunları bu şekilde boyayarak ayırt edilmesini sağlıyorlar. Tabii biraz da koyunları şirin gözüksün istiyor olabilirler. Bu adam timsahın yanına usulca yanaşıp yumurtalarını topluyor ve bir kutuda biriktiriyor. Timsah bir yandan yumurtlarken bir yandan da yumurtaları çalınıyor. İnsanınsa aklına tek bir soru geliyor. Bu timsah yumurtaları niçin kullanılacak? Her şey yediniz bir bu kaldı dedirten manzara tabii ki gene Çin'den geliyor. Burası bir fare çiftliği ve hızlı üremesiyle meşhur olan fareleri tüketmek için özel olarak yetiştiriyorlar. Eti nasıldır bilmem ama damak tadımıza hitap etmediğini söyleyebilirim. Bu kurbağalar niçin kullanılıyorlar? Aslında iki işleri var. İlk işleri tarlada çalışmak. Yanlış duymadınız. Bu kurbağalar tarlaya salınıyorlar ve bitkilere zarar veren böceklerle besleniyorlar. İkinci işleri ise tarlada güzelce beslendikten sonra olgunlaştıklarında devreye giriyor. Kurbağalar toplanıyor ve sofralara servis ediliyor. Bazı gemilerin tuvaletleri içeride değil dışarıda oluyor. Hatta karşılaşacağınız manzara tam olarak bu oluyor. Okyanusa doğru midenizi boşaltabiliyorsunuz. Tertemiz koktuğuna eminim ve tabii ki şanslıysanız sizden çıkanı yemek için toplanan balıkları dahi görebilirsiniz. Bu adamın leğene ne döktüğünü sorguladığınıza eminim. Çünkü bunu ben de sorguladım. Bunlar sofraları şenlendirecek olan birer deniz ürünü. Mide bulandırıcı görünüyor ama tadının çok güzel olduğuna eminim. Bolca temizlendiğini de düşünürsek en azından bir kere denemekte fayda var.
Geleneksel podyumları bir kenara bırakın. Bu podyumda dünyanın en iyi yürüyen mankenleri var. Penguenler geçerken herkes kendini bir an paparazzi sanıyor ve kameralara sarılıyor. Bunu izleyenlerse şimdiden beş yaş gençleşti. Son zamanlarda moda olan bu sunum şekli deniz mahsullerinin bir masaya dökülmesinden ibaret. Bu görüntü de Malta'dan geliyor. Ağzınızın suyu mu aktı yoksa size pis mi göründü? Ne düşünüyorsunuz? Bu domuz köylülerle birlikte çalışıyor. Sadece tarla sürmüyor, köylüler her anında bu çalışkan domuzu yanlarında görmekten mutlular. Yemeklerini bile onunla paylaşıyorlar. Tabii akşam yatağa girmeden önce yıkamak da köylülere düşüyor. Bu adam balıkları öyle eğitmiş ki resmen sıraya geçiyorlar ve yemeklerini nazik nazik yiyorlar. İnsanın balıktan bile öğreneceği şey var diye düşünmek için bu video yeterli sebebi veriyor. Bu balıkların bazı arkadaşlarımdan daha medeni olduğunu söylemek içinse iki kere düşünmeme bile gerek yok. Bu adam çok kolay bir iş yapıyor gibi görünüyor değil mi? Aslında hayır. Bu işi yapmak o kadar tehlikeli ki bir anda tonlarca yükün altında kalabilirsiniz. Tek bir yanlış hareketse hayatınızın sonu anlamına gelebilir. En iyi ihtimalle sakat kalırsınız. İşçiler hızlıca işlerini bitirmek için bunu zamanla öğreniyorlar ve aralarında bu işi en iyi yapan her zaman öne geçip yığının akmasını sağlıyor. Bu adamlar deve kuşu yumurtalarını daha deve kuşunun götünden düşmeden toplamaya çalışıyorlar. Peki neden böyle yapıyorlar? Bunun iki sebebi var. Birincisi deve kuşlarının yumurtalarına karşı koruyucu tavırlar sergilemesi, ikincisi ise yumurtaların bazen düşerek kırılmasını önlemek. Yumurta kırılırsa ne mi oluyor? İşte bu. Kürek yarışlarını görmüşsünüzdür. Bu yarışların aslında epey takipçisi var ve yarışmacılar her seferinde bu yarışlara hazırlanmak için tekneye binip denize açılmıyor ya da nehirde kürek çekmiyorlar. Bunun için özel tasarladıkları çember şeklinde küçük havuzlar var ve buna küreklerini daldırarak hem ritim hem de güç çalışması yapıyorlar. Bazen bir parfüm sıktığınızda ya da plastik bir bardağı pipeti kullandığınızda dünyaya zarar verdiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ama dünyanın bir köşesinde özellikle lastiklerin toplandığı çöllerde çıkan yangınların verdiği zararı hayal etmek, hesaplayabilmek bile güç. Resmen tek başlarına ozonu delecek kadar büyük zararlar verdiklerini söylesek yerinde olur.